Şimdi bu soruda 2 kilogram kütleli bir cisim V0 hızıyla, yatay hızıyla fırlatılıyor ve yere çarparken bileşke hızı V. Peki bu V'yi bileşenlerine ayırırsak burası V çarpı cos 53 yani 0.6 V. Burası da V çarpı sin 53 yani 0.8 V. Ve yatay hızı hiçbir zaman değişmiyor. Hava sürtünmesi olmadığı sürece yatay hızı değişmeyecektir. Peki bunun momentum değişimi. Şimdi bu bir vektörel. Son momentumu nedir? Şuraya V ile. Şurası da 53 derece. Tamam. Son momentumu ne? Burası M çarpı V. Peki ilk momentumu ne? İlk momentumu da 0.6 V ile sağa doğru. Ne yapıyormuşuz? Bunu çıkarıyormuşuz. O zaman ilk momentumun tersini alırsak sola doğru olacak. 0.6 V 2 çarpı 0.6 V yani 1.2 V olacak. Peki şurası da 2 idi. Burası 2V. Tamam. Şimdi biz 2V'yi bileşenlerine ayırırsak 2V'yi bileşenlerine ayırırsak burası 2V çarpı cos 53 yani 1.2V. Bunu da dikey bileşeni de 2V çarpı sin 53 yani 1.6V olacaktır. Şimdi burada dikkat edersen sola doğru yatayda sola doğru 1.2 var. Sağa doğru 1.2 var. Bunlar birbirlerini nötrleyecekler. O zaman momentum değişimi 1.6V olacaktır. 1.6V. Bu 80'e eşitmiş. O zaman V buradan 50 gelecektir. V 50 ise o zaman bunun V'nin dikey bileşeni 40 metre bölü saniye, yatay bileşeni 30 metre bölü saniye. Peki ilk anda dikey hızı sıfırdı. K noktasında dikey hızı sıfırdı. L noktasına gelince dikey hızı 40 metre bölü saniye olmuş. Ne kadar süre geçti? Bunu hesaplamamız lazım. Hızlandığı için Artı diyorum. Son dikey hızı kaç? 40. İlk dikey hızı ne? 0. A'yı ne alacağız? Yer çekimi ivmesi. O zaman T buradan. O zaman bunun uçuş süresi 4 saniyeymiş. 4 saniyede ne kadar yatayda yol alacak? Hemen onu da x eşittir v çarpı t'den bulacaksınız. X eşittir. Yatay hızı kaç? 30. Geçen süre ne? 4. X eşittir 120 metre. Cevabımız bu. H'ı sorsaydı o zaman da şu formülü kullanacaktınız. İlk dikey hızı ne? 0. O zaman burası 0. 1 bölü 2 çarpı 10 çarpı geçen süre ne? 4. 4'ün karesi. O zaman buradan H da 80 metre olacaktı. H'ı sorsaydı da 80 metre işaretleyecek.